Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, daha önce sizlere 2,5 litrelik pet şişede ve 5 litrelik pet şişede nane nasıl üretilir onu anlatmıştım. O uygulamaları izlemek için hemen sağ üst köşedeki linki tıklayabilirsiniz. Ve şimdi nanelerimizin son durumunu göstermek istiyorum. O paylaşımlarda dedim ki bir pet şişe size hem taze olarak hem kuru olarak yeter. Şimdi bu nanelerden uç alımı yaparak kuru nane elde edeceğiz. Alt taraftaki dallardan da yeni sürgünler vermesini sağlayıp taze nane üretimi ve tüketimine de devam edeceğiz. Şimdi nanemizden uç alımı yapıp o naneleri yıkayıp temizleyip kurutacağız ve bir pet şişede hem kuru nane hem de taze nane ihtiyacımızı karşılamış olacağız. Nanemizden hasat yaparken alt taraftan en az 2 göz bırakmaya dikkat edelim. Bu şekilde yaparsak o yaprak koltuklarından yeni sürgünler verecektir. Gördüğünüz gibi uç ve taze sürgünleri alıyoruz. En dipten alırsak nanemiz yeni sürgün vermeyebilir. Bu sebeple nanemizi küstürmememiz gerekir. Sürgün verecek kısım bırakacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. İki tane yeşil yaprak bırakıp üst kısmı alıyorum. Böylece nanemiz yeniden sürgün verecek. Ve sürekli suladığımız takdirde sürekli nane almaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nanelerimizi biçtik. Haliyle o güzel görüntüden eser kalmadı. Ama inanın nane biçerken şu şekilde uçlarda ikişer tane yeşil yaprak bırakırsanız hemen bu yaprakların koltuğundan yeni sürgünler verir. Yani bir dal iki tane sürgün verir ve bu güzellik daha da hacimli bir şekilde kendini göstermeye devam eder. Alttaki sararan yaprakları görüyorsunuz. Bakın dökülen yaprakları görüyorsunuz. Bu pet şişeye has bir durum değildir. Bahçedeki naneler de aynı bu şekilde üst sürgünler geliştikçe alttaki yapraklar sararır ve kurur. Bu doğal bir durumdur. Endişeye gerek yok. Gördüğünüz gibi yeşil nanelerimiz kullandığım tabağa sığmadı, taştı. Bu kadar nane. Şimdi bu naneyi yıkayacağım ve kurumaya tabi tutacağım. Kuruturken arkadaşlar kesinlikle güneş ışığı değmeyen gölge bir yerde kurutmanız gerekiyor. Çünkü güneş ışığı değdiği zaman yapraklar önce sararıyor, ondan sonra kurumaya başlıyor ve o yeşil nanenin kendine has reyhasını ve rengini kaybediyor maalesef. Kurutacağız. Kurutma işleminden elle ovuşturarak toz haline getireceğiz ve kuru nanemizi üreteceğiz. Bu naneden inşallah bir çay bardağına yakın kuru nane elde ederiz. Bir pet şişede hem kuru nane hem de taze nane ihtiyacımızı rahatlıkla karşılayabiliriz arkadaşlar. Kurutma işlemine başlıyoruz. Nane kurutma işini zamana bırakmıştık ve olayın üzerinden 20 gün geçti. 20 gün sonra nanelerimiz kurudu. Gördüğünüz gibi kuru nanelerimiz burada. Naneler kesinlikle güneş ışığı görmeyen bir yerde kurutulmalıdır. Bu şekilde kurutulduğunda hem rengini hem de reyhasını kaybetmez arkadaşlar. Kuruyan nanelerimizin durumu bu. Bir de pet şişedeki nanemizin durumuna bakalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Alt taraf çok daha iyi güneş almadığı için biraz kurumalar var. Ama üst tarafta hala bizim yeşil nane ihtiyacımızı karşılayacak yeni sürgünler oluştu. Gördüğünüz gibi kesilen her sürgünün ucundan ikişer tane yeni sürgün verdi. Ve tekrar eski görünümünü kazandı. Ancak ilk çimlenme ve büyüme iştahını haliyle sergilemedi. Sürgünler biraz daha ince oldu. Ama yine belirtmek istiyorum. Bahçesi olmayan için bir pet şişede nane üretimi bir ailenin ihtiyacını rahatlıkla karşılar. Nanelerimizin son durumunu da gördükten sonra şimdi kuru nanelerimizi ovuşturma aşamasına geçelim. Ben naneleri ovuştururken şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bu kuruyan naneleri direkt makarna süzgeci içerisine alıyorum. Ve bu süzgeç içerisinde ovalayarak kuru nane oluşturmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, kuru nane yapma işlemini tamamladık. Ben bir çay bardağı kadar çıkar diye düşünüyordum ama yarım çay bardağı kadar kuru nane elde ettik. Taze ve yaş nanelerimiz burada. Kuru nanelerimiz burada. Bir pet şişe düzeneği hazırlayarak bir evin hem yeşil nane hem taze nane hem de kuru nane ihtiyacını karşılamak mümkün arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.